Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Benim için hafta sonu, yani hafta içi biliyorsunuz salıdan cumartesiye kadar işe gidiyorum ve sizin için video çekmek zor oluyor. Çünkü günüm işte geçiyor. Ondan sonra eve geliyorum zaten. Yani çekecek bir şeyim olmuyor. Ama biliyorsunuz hafta sonları temizlik yapılır. Çünkü hafta içi yoruluyoruz, ediyoruz. Yani zaman bulamıyoruz o kadar büyük temizlik yapmaya. Ama bugün ideal bir gün benim için. Size mutfak temizliğini çekmek istedim. Nasıl temizlediğimi görmenizi istedim. Öyle, o zaman gelin hemen hep beraber başlayalım. <laughs> Arkadaşlar yukarıdayım, dolabın üstündeyim. Yani tezgahın üstündeyim. Dolapların üstünü temizlemek istedim. Çünkü buraya taşındıktan beri dolapların üstünü hiç silmedim ve bayağı tozluymuş. Oraları da silelim, bir içim rahatlasın. O zaman başlayalım. Vallahi iğrenç bir kir var burada. Nasıl çıkacak bilmiyorum. <gasps> Oh my god. Evet arkadaşlar, şimdi bu dolabı boşaltmam lazım. Her şey var burada. Burayı yeniden düzenlemeliyim. Şöyle şeyler var. Un.
Evet, şimdi dolapların yüzünü sileceğiz. İçlerini yapmayacağım çünkü geçen yapmıştım içinin temizliğini. Tek dolapları sileceğiz. Ona da şu bu cam sil ilacını kullanacağım galiba, bununla iyi temizlenir. Ve şöyle kuru selpak alıyorum ki böyle pis pis tozlar yapışmasın. Bununla daha temiz oluyor bence.
Evet arkadaşlar, mutfak temizliğimizde bittik. Size hemen göstermek istiyorum. Burada azıcık değişiklikler yaptım. Bu makineyi bunun yanına koydum. Ondan sonra bunun üstündekilerini kaldırdım. Hep yapmak istiyordum ama hep üşendim. Lavabo gördüğünüz gibi tertemiz her yer. Ondan sonra böyle ve aşağısı da böyle. Mutfağım küçük gördüğünüz gibi. Burası bulaşık makinesi. Burada çöp var. Burada tencerelerim var. Bakın hemen göstereyim. Şöyle buraları da temizledim zaten. Böyle bunlar çıkıyor. Burası da tertemiz oldu. Yani yer çok az olduğu için <laughs> hiçbir şey sığmıyor. Bunu da böyle sıkıştırıyoruz buraya. Neyse böyle. Sonra gördüğünüz gibi makineleri de temizledim. Burada bayağı bir şey vardı, birikmişti. Neydi Türkçesi ya? Ay aklıma gelmiyor. Kireç ha. Kireç bayağı vardı. Onlar temizlendi. Size ama bir de mutfakta dolaplarımın içini göstermek istiyorum. Böyle bunlar Ikea'nın dolap düzenlemeleri. Dolap düzenleyicisi. Evet. Burada böyle tek bir çekmece var. Tabak çanak için. Burada bunlar var gördüğünüz gibi. Ondan sonra burası da bardak reyonu. Yukarıda böyle birkaç tas var. Şu ortada çay ve kahve fincanları. Burada da normal günlük su bardakları. Burası da benim baharat bölümüm. Baharat, çay, her şey var yani. Burada küçük bir çekmece gibi bir şey var, böyle çekiyorsunuz. Burada işte un, şeker, çay, kahve gibi şeyler var. Yağ. Gördüğünüz gibi.
Burayı da düzenledim olduğu kadarıyla. Aslında burada ortada bir raf olsaydı daha çok sığardı ama işte yani yapacak bir şey yok. Benim evim küçük ve hiçbir şey sığmıyor. O yüzden bu kadar yeter. Burada da kahve var, çay var ve şeker falan. <laughs> Burayı unuttum yapmayı. Neyse kapatayım da öyle yapayım çünkü çok yoruldum veya yarın yaparım artık ne zamansa. Daha ne gösterebilirim? Aslında hepsini gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfakta tek burada, burada ve burada yer var tabak ve çanak için. Bunlar makina, çöp, makina. Şuraya şeyleri koyuyorum. Tahtalarımı falan koyuyorum. Poşet moşet. Bu da normal günlük dolabım. Bu da buzdolabım aşağıda arkadaşlar. Size hemen hepsini bir yine göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar, mutfak temizliğimiz bitti. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım ki videomuz hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.